Selamlar herkese. Bugün Ashe ve Miss Fortune ile, pardon yanlış söyledim lan. Ashe'le Jayce ile Miss Fortune ve Quinn'e karşı oynuyoruz. Şimdi bunları aynen gönder ani donduruşa. Erken aşamada belki ihtiyacım olabilir. Sonrasında zaten kart çekeriz arkadaşlar. Feroz finansçısı gayet iyi. Altı manalık kartlarla oyunu hızlı biçimde bitiriyor olabiliriz. Dökümhane ustabaşı gelsin. Bu kartı harbiden seviyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde vurduğunda bir büyü manamız daha doluyor. Bu da bize bayağı bir fayda sağlıyor yani. Bu tur saldıracağını ben hiç sanmıyorum. Diğer turda ben aynen open attack yapacağım. Ardından da Feroz Finansçısı oynuyor olacağım. Eğer saldırırsa kendi kaybeder.
Benim şantiyemde sökmez.
Aynen pas geç. on karttan çünkü daha çok verim alabilirdi. Hani önceki videoları izlerseniz zaten ne demek istediğimi anlıyor olacaksınız. Bir şey diyeyim mi? Field Rush deste de var. Burada Hextech anomalisini almamız çok daha iyi.
Gerekirse yardım ederim, gerekmezse
Hextech anomalisi de şöyle bir kart arkadaşlar. Her tur altı mana ve üstü, hatta göstereyim. Tek istek gibi gözüktü ama altı mana ve üstü olan bütün şeyleri ya büyülere tek tek dönüşebiliyor.
Merhaba yeni dostum.
Mesela bak, tek istek seken atışa dönüştü mesela. Bu tur bir Feroz finansçısı daha değil. Onun yerine yarınların dökümhanesini oynuyor olacağım. Gel kanka.
Asıl olay burada.
İyi, Miss Fortune oynayamadı bir kere. O güzel bir şey. Tur üçte. Ne geliyor? Valor geliyor. Bunu çekip ölecektir. Bununla da bunu çekecektir. Max dört hasar alıyor olacağız artık burada. Ben olsam izcisini kullanırım ama kanka. Yani öncüde özelliği var bu kartın. Bununla buna gerçi bir şey fark etmiyor ki. E, tamam sen bilirsin o zaman. Karşılaşmaya geç. Acaba neyse. üç kartlı şu an rakip. dört karttayız. Mesela ne geldi? Gayet tatlı aslında. Ama burada Feroz Finansçısını oynayacağım. Ee, donduran rüzgarlar o kadar iyi ki hani bütün izcilerin içinden
Gelişim için harika bir
Bir Demasya askeri on düşmana bedeldir.
geçebiliriz. Şimdi şöyle yapalım.
Kuş alsın seni.
Bunu bir buz tutturalım.
Baş üstüne.
Ardından sadece bununla saldıralım. Bununla bloklamak zorunda kalsın. Rakip garip oynuyor. Diğer tur herhalde Demacia içine oynamak isteyecek. Ama diğer tura benim donduran rüzgarlarım elimde olacak. Aynı zamanda üç büyü manası daha verecek bana. Ani donduruşta oynayabileceğim. Olur da rakip bunu oynarsa ki oynayamaz tahminen. Şimdi büyük ihtimal direkt Queen gelir diyecektim.
Belanı mı arıyorsun? Buldun işte.
Hayret ettim. Şöyle yapalım. Şu bir buz tutsun.
Gidişi geldi.
Ama ben olsam yine de saldırırım. Benim bunu tut-, buz tutturmam hata oldu. Bununla bir canlılardan birini çekerim. Miss Fortune'da keser zaten.
Kalkanım emrinde.
E, bu tur Miss Fortune'la da saldıracağım demek bu arkadaşlar. Aynen yapman gereken buydu kanka. Ama bilmediğin şey şu. Buna artı iki ver. Şuna da eksi iki ver. Bununla saldırma gereği görmesin. Karşılaşmayı da geç.
Hmm. Koru ve saldır.
Bir dakika lan. Nasıl öldü Gümüşhane işçisi? Tamam ikiye düştü. Aa, aa, aa. Yo. Zaten buz tutturmuştuk onu. Şimdi kanka sen bunu karşılıyorsun. Sen bunu karşılıyorsun. O üç hasarı da alıyoruz. Ondan yana sıkıntı yok.
Görevim sona erdi.
Şimdi burada eş harbiden tatlı olabilir yani.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmam.
Kaç? iki. Bir tane kendisi tutturacak. üç. Bir de ben tutturacağım. dört. Oynayacağı şey burada fark yaratacaktır yani. Zaten her şekilde all-in saldırıyor olacağım. Burada bakalım ne oynayacak rakip. Elinde totalde üç kart var. Demacia içini saymazsak. Ve galiba rakip oyundan çıktı artık arkadaşlar. Aynen öyle olmuş. İyi bir Valor geliyor. Gelsin baba. Bu da şu demek, dört manaya benim şeyim var demek. Burada ben her şekilde all-in saldıracağım.
Bana hedef göster.
Gayet güzel. Buna da ben kendim buz tutturup kesiyor olacağım.
Galip gelemeyeceksin.
Kesmeyi artık ne kadar istemişse. İyi, bu tur gelmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda benim eşim levelde atlamış oluyor.
Okum hedef şaşmaz.
Bence gayet tatlı bir durum. Aynen devam. Elinden bir tane daha çıksa da artık bir şey fark etmez. En azından burada üç hasarı vurmuş olduk diyebilirim. Elinde bir Demacia için bir de şey var. Ama bilmediği şey, benim elimde donduran rüzgarlar var ki çok daha iyisi arkadaşlar. Elimde hesaplaşma var. Hesaplaşma da şu: güç değeri beşten yüksek olan herhangi bir ünitem varsa kalanları aynen temizliyor. Yani rakibin board'unu aynı zamanda kendi iki ünitem aynen temizleyeceğim. Bu bana üç mana daha verecek ve beş manaya çıkıyor olacağım. Oynayacağı son kartı da Kristal Ok atabilirim diye düşünüyorum.
Turu aynen bitir. Şimdi montaj attı bir kere, çok tatlı. O yüzden gelsin. Rakibin zaten tek ünite oynama hakkı olacak. Ashe buz tutturacak. Ve savunamayacak. Burada da ben on iki hasar rahat biçimde çıkartıyor olacağım artık. Tabi burada gönül isterdi ki Jayce olsun.
İyilikten yanayım ama o kadar iyi biri değil.
Aynen saldır. Okey, rakip sur verdi galiba arkadaşlar. Sağlamlık karışımı bu arada o kadar iyi bir top deck ki size bunu anlatamam bile arkadaşlar.
Bana emanetsin.
Şimdi kanka buna buz tutturuyorsun. Aynı oranda diğeri de buz tutuyor. Ve sen bu tur o ikisiyle saldıramıyorsun. Ya bu taktik bize karşı bir kere söker ki gerçekten daha iyi bir top deck olamaz ya kanka. Hani umarım oyunu uzatırsın da bizimkilere gösteririm. Demacia için geliyor değil mi? altı dört on. Tamam. Burada ben Jayce'i oynuyor olacağım. Ama Jayce'i rakip çekerli oynuyor olacağım.
Tek tek topu denendi ve hazır. Sana ders vermemi istersen çekinme Jace.
Şimdi altı manamız var değil mi arkadaşlar? Bu rakip cüret edip bu ikisini birden saldıracak.
Sağ ol Axel.
İzleyin. Ama şu dört manayı merak ediyorum. Altın kalkana. Ya kanka hayallerini gerçekten yıkmak istemiyorum ama. Tamam, pas geç. Bu anlık bir büyü.
Kalkanım senin.
Şunu tekrar göstersene.
Bir de bunu ikiye çıkart şimdi. Gerçekten. Tamam, karşılaşmayı geç artık. Yani kanka
Öptüm.
özür dilerim ama elimde varken kart neden bunu değerlendirmeyeyim? Şimdi biz kaç kere tutturduk? on bir kere. Şimdi gelen karta bakın. on iki on iki overwhelm bir kart. Ha, gönül isterdi ki hızlandırma geçidin ya da gelişim günde oynayayım. Bana altı kart çektirirdi. Ama yani bu buzlu, neyse söylemek istemiyorum ama gerçekten aşırı keyif aldım diyebilirim şu an. Zaten oyun bitecek.
İsmim ödül listesinden inmez.
Ya kimi çektiği çok fark etmiyor da. Hadi eşi çek. Pardon, Miss Fortune'u çek.
Seni durduracağım.
Neymiş bakayım o elindeki?
Aynen kankam. Yani bu kadar da basit bir maçtı. Sıradaki maça geçelim.
Karşımızda şimdi pusu destesi var arkadaşlar. Pyke ve Rek'Sai'ye karşı oynuyoruz. Şimdi bunları aynen gönder. Troll türkülerinden biri kalsın. Dökümhane ustabaşlarını gönderip aynen çekmemiz de açıkçası biraz garip olsa da yine de iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kartlar bize feci fayda sağlıyor. Vurursak bir büyü manamız geri doluyor. Yani aslında bir noktada başka bir şekilde öldürmezse bedavaya geliyor ki pususuna karşı da en azından bir cevabımız olacak rakibin.
Hadi millet, yarınları getirelim. Benim şantiyem de sökmez.
Aynen tam olarak böyle. Ama tabii rakip ne kadar çok pusuyu etkinleştirirse onun için çok daha iyi oluyor. Şimdi Feroz finansçısı gelsin. Sürü psikolojisi değil de isabet dalgası bize daha çok fayda sağlayabilir sanırım.
Gerekirse yardım ederim, gerekmezse susarım.
Şimdi burada rakibin ne oynayacağı da bir tık önemli. Ama tabii rakip ya oyundan düştü ya biz oyundan düştük ya da rakip keyfi olarak bekliyor. Pas geç. Saldırırsa yine problem değil. Pusuyu etkinleştiremedi. Peki. Şimdi bu kart aslında neden güzel? Diğer tur göreceksiniz. Elini tamamen temizliyor olacağım. Hmm, çektin kanka, evet. Ki mantıklı hareket. Aslında diğer tur direkt saldıracaktır. Eline çekecek çünkü. Ben burada bir tık bunu kullanmak zorundayım aslında ki eğer elinde varsa başka bir şey harcasın diye. Ardından dökümhane ustabaşısı gelsin.
Unutmayın, gelişimi sağlayan bizleriz.
İlk sıra bende olacak. Burada dört hasarı ben tekrardan dört hasar direkt çıkartmak istiyor olacağım. Hemen pas geç. Şimdi eş çok tatlı geldi aslında. İki manam da kalıyor troll türküsüyle.
Tüm dünya tek oka bağlı.
Şimdi şu yaptığın aslında benim için çok tatlı oldu diyebilirim. Bununla karşılayacağım. Saldırı sırası bana geçecek. Yani tur sırası bana geçecek. Bununla buz tutturacağım.
Çabuk hemen.
Bununla da tekrar saldırdığım için bir büyü manam daha dolacak. Aynı zamanda da mecbur bloklamak zorunda kalacak. Devam.
Aynen devam.
Şimdi üç büyü manasındayız. Burada Progress Day'i de oynayabiliriz. Donuk Vadi Okçusu'nu da oynayabiliriz. İsabet dalgası da sarabilir.
Şimdi bu tur saldıramasın.
Gerçek Freljord karşılaması.
Direkt buz tuttur. Aynı zamanda da Ashe bir tık level atlamaya yakın olsun. Elinde üç kart var. Yine pusuyu gerçekleştirmek için saldırmak rakip için doğal olarak en mantıklısı olacaktır.
Madem savaş istiyorlar,
Burada aslında troll türküsünü oynasam diğer tur e, totalde on hasar vurmuş olacağım. Ama eşi başka koruyabilecek bir şeyim kalmıyor.
kurtar.
altı. Pas geç. Şimdi gelişim günü gelsin. Çok tatlısın bu arada. Ardından tamam diyelim. Anlık bir büyüdü bu. Rakibin herhangi bir şey oynamasına burada ben kesinlikle izin veriyor olacağım. Çünkü eşi level atlatmak istiyorum. Olur da Pyke'ın saldırısı gelip kesmezse ki o geldi değil mi? Gerçekten eyvallah oyun ya.
Kabileleri birleştir.
Yine de yo aslında buna buz tutturabiliriz. Bir bir manası geri alacağız. Zaten savunmayacaktır. Diğer tur kaçta oluyoruz? iki, üç, dört, beş, altı. Okey, yedide oluyoruz.
Kumdakiler de ölecek.
Okey, burada pas geçiyor olacağım. Deck sayısı gitsin. Şimdi burada mutlaka rakip bir şey oynayacaktır arkadaşlar. Mutlaka oynamasını bekliyor olacağım. Hadi bakalım. Aynı zamanda bu hamle benim Jayce'i level atlatmama da geliyor. Turu direkt bitiririm. Benim için zarar önemli olmaz. Burada Jayce gelsin. Yalnız Jayce rakip çekerle geliyor olsun.
Vay, yarınların koruyucusu geldi.
Tekrardan yedi manadayız.
Hey, günlerin hanımı olmak istemiyorsan işinin başına.
Burada oynayacağı şeye göre Jayce'i level atlatabilirim. Ama bunu yapacağını çok iyi bildiğim için kanka, sana buz tutturmak burada benim için feci şekilde tatlı gelecek. Hem ondan verim almayacaksın, hem Pyke'ı level atlatamayacaksın. Hem de ben çekip kesecektim zaten ki. Okey, sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Elise ve Anivia var arkadaşlar. Büyük ihtimalle örümceklere artı verme zımbırtısı vardır. Bunların hepsini göndereceğim. Sadece şok patlaması kalsın ki tur üçte aynen Elise'in kafasına indirebilelim. O zamana kadar artık A F K'yız diyebilirim. Hevesli çırak güzel. Büyü manamızı aynen üçe dolduracağız. Tur ikide.
O yumurta kımıldadı mı?
Aynen pas geç. Şimdi
Siz nereye, ben oraya.
gel kanka. Büyü manamız dolsun. Bloklayamayacağız.
Aha, hayır, hayır, hayır.
Ama burada buff veremesin diye de örümceğini elinden alıyor, alıyor olacağız.
Önce güvenlik.
Konuşamadım ama anladınız yani. Pas geç.
Şimdi burada şok patlaması ile hem Elise hem buna vuralım. Zaten Freljord. Gerçi artı iki can verebilir diyecektim ama
Genç yaşta.
veremedim. Oo. Pas geç. Diğer tur dört hasarı da alıyor olacağız. Çünkü elimizde herhangi bir ünite yok şu an. Yani mecbur beklemedeyiz. Oo. Şimdi burada aslında Jayce gelse diyeceğim ama yok, pas geç.
Buradan çıkmalıyım.
Şimdi ani donduruş ile üç, altı, yedi hasar aslında. Yarı cana bence düşebiliriz ya. Jayce gelsin yalnız. Jayce ilk saldırıyla gelsin.
Daha aydınlık bir gelecek için.
iki manaya hiçbir şey yapamaz diye düşünüyorum. Ardından burada Feroz finansçısını da istiyor olacağım. Buradan bana evrim ihtişamı çok güzel olsa da sanırım level atlamaya yakın değil mi? Diğer tur direkt level atlatabiliriz.
Debriyajı anlayabildin mi?
Gelsin.
E atla da kendin gör.
Şimdi burada rakibin oynayacağı şey de önemli diyecektim ama saldır.
Beni buradan çıkarın.
Şimdi artı iki artı iki gelecek arkadaşlar. İzleyin. Hayret. Şimdi derdim diğer tur direkt open attack yapması değil de herhangi bir ünite daha oynaması ki kışın soluğunu aynen oynayabileyim.
Daima tetikte.
Eyvallah. Bütün manasını da bunu harcamış oldu. Aynı zamanda da ben Jayce'imi level atlatmış oldum. Şimdi bu tur artık ben saldırabileceğini çok sanmıyorum.
Hextech topu denendi ve hazır.
E kanka. iki kaç lan? Kaç manadayız? dört, beş, altı manadayız değil mi? Oynamayacağım. iki büyü manasına belki ihtiyacım olabilir. Hatta lisanssız icat yerine sanırım bunu oynamak bize daha çok fayda sağlayacak.
Güç patlaması yineleniyor.
Totalde dört ünite daha çağıracağım ve yerim feci şekilde dolmuş olacak. Aynı zamanda da arkadaşlar ani donduruş için karşı herhangi bir savunmam olacak.
İşe koyulalım.
E, bu tur ben direkt open attack
Başımla beraber.
yapabilirim diye de düşünüyorum. Tamam, buna oynaması çok güzel.
Lütfen, ben mühim biriyim.
Şimdi board'u tamamen bir temizleyelim. Sadece Anivia'sı kalsın. Ne geliyor? Buz tuttur falan mı geliyor?
Burayı ben koruyorum.
Peki.
Hay dost.
Şimdi yedi manada rakip. Jayce'i direkt öldürmesin. Manası gidiyor mu? Arkadaşlar o kadar işime gelir ki. Sonuçta ben yapacağımı yaptım burada. İstilacı örümcek. Vallahi bunu mecburiyetten buff vermek için yapıyor olacağım.
Şunu tekrar göstersene.
Ki bunlara karşı blok atabileyim. Yani en ufak hasara karşı bile tahammülüm olmamalı şu an.
Geçit hazır.
Ve can çalma tarzı bir şey çekersek bizim için feci iyi olur. Ki zaten rakip direkt teslim oldu. Okey, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.
Gelişim işte.
Hoşça kalın.